Sözcüklerin arasındaki söz konusu anlam ilişkileri. Sözcükler arası anlam ilişkilerinde bence gelebilecek bir tane soru tipi var. Sadece bir soru tipi için bu konuyu anlatıyorum. O konu da şu ikisiyle ilişkili, bu ikisiyle bağlantılı bir tane soru tipimiz var ve Ö S Y M bu soru tipini tercih edebilir. Burada sözcükler arası anlam ilişkileri diyoruz fakat e, bir cümleyi okuduğumuzda altı çizili bir sözcük var. Bu sözcüğün çağrıştırdığı anlam ilişkisi. Aslında iki tane sözcüğün arasındaki anlam ilişkisi değil. Başlıklarımız o kadar böyle e, tabu olarak yerleşmiş ki bizi bazen yanlış yönlendirebiliyor. Sözcükler arası anlam ilişkisi bir sözcüğün çağrıştırdığı diğer sözcüklerle arasındaki bağ. Bir sözcüğün doğrudan karşılayan başka bir sözcüğü çağrıştırması, e, dolaylı olarak çağrıştırması, karşıtını çağrıştırması, sadece sessel olarak çağrıştırması gibi düşün. Bu nedenle sözcükler arası anlam ilişkisi demek, sözcüğün insanın zihninde, insanın zihninde, şöyle düşün, frontal korteks orası, insanın zihninde eşittir, insanın zihninde denktir, insanın zihninde karşıttır, insanın zihninde sadece görsel olarak benzerdir, anlamsal olarak benzer değildir. Yani sesleştir mantığı var. O halde gel bunları bir açalım. Eş anlam, yakın anlam. Video ders notumuzdan gideceğiz. Ee, şimdi şunu söylemem lazım. Tabii ki milyonlarca sözcüğümüz var bal bizim. Bir sürü sözcüğümüz var. Fakat Türkçenin sevdiğim tarafı, e, bu benim hoşuma gidiyor. Aynı anlamı, aynı sınırları, aynı şeyi karşılaştıran, karşılayan bir sözcük daha olmaması. Ya gerek yok demişiz, tamam mı? Zaten bu o anlamı karşılıyor yani. Ne gerek var aynı anlamı karşılayan bir sözcük daha e, ortaya çıkarmamıza? Ne mana demişiz. O yüzden de eş anlamlı sözcüklerin çoğunlukla şu şekilde olduğunu bilin. Biri bizim dilimizde olan, biri başka dillerden aldığımız, alıntıladığımız, alıntılayıp pek güzelmiş bu sözcük, ben bu sözcüğü iyice kullanayım deyip kullanmaya başladıktan sonra benimseyip artık dilimize geçmiş olan sözcüklerdir. Doğal olarak eş anlamlı sözcüklerin genellikle biri e, yerlidir, bize aittir, bizdendir. Biri de başka dilden dilimize geçmiş, artık misafirliği çok uzadığı için de bizden biri olarak kabul ettiğimiz, bizim dilimize yerleşmiş olan diğer sözcüktür. Ve tabii ki ister istemez yani Aynı kavramı karşılayan, onda da sözcük var. Onların dilinde de sözcük var. Benim dilimde de sözcük var. Aynı kavramı karşılıyor arkadaş. Ak beyaz muhabbeti gibi düşün. A K ak Türkçe. Ama sen işte Arapçadan diline beyaz sözcüğünü almışsın. E baktığımda evet aynı kavramı karşılıyor mu? Karşılıyor. Biri benden, biri işte e, dilime sonradan gelmiş, yerleşmiş olan bir sözcük, alıntı bir sözcük. O yüzden eş anlamlı sözcükleri bizler aktarırken bir tane işte Türkçe bir kelime söyler, yanına bir Arapça, Farsça, işte İtalyanca, Fransızca falan bir sözcük ekleriz. O yüzden kendi dilimizde bunlar sayıca azdır. Çağrıştırdıkları genellikle başka sözcüklerdir. Fakat bunlar kullanıldıkları cümlede birbirlerinin yerine geçiverirler. Birbirlerinin yerine geçtiklerinde cümle kesinlikle bozulmaz. İşte cümlenin bozulmadığı durumlara biz eş anlamlı sözcükler diyoruz. He hocacığım e, ak peynir beyaz peynir de uymuyor. Tabii ki uymuyor. Tabii ki uymadığı durumlar var. Ama Ö S Y M uyduğu durumları tercih edecek zaten. Birbirlerinin yerine geçebildiği durumları tercih edecek. Baktığında mesela bu konudaki fikrin, düşüncem benim için çok kıymetli. Baktığında fikir ve düşünce, fikir Arapça, düşünce Türkçe. Ya da bu ara hiç vaktim yok, zamanım yok. E, vakit zaman sözcükleri Arapçadan dilimize geçmiş sözcüklerdir ve bu sözcükleri birebir karşılayan Türkçe bir sözcüğüm yok. İkisini de almışım, kullanıyorum. Ya da galiba, belki, herhalde, olsa olsa, muhtemelen şu sözcüklere bir bak bal. Galiba dediğin cümlede yerine galiba yerine belki, herhalde getirebiliyor musun? Evet, getirebiliyorsun. Galiba e, bu cümleyi o söylemiştir. Galiba ya da belki bu cümleyi o söylemiştir. Muhtemelen bu cümleyi o söylemiştir. Olsa olsa bu cümleyi o söylemiştir. Bak diyebiliyorsun. Yani cümlelerde birbirlerinin yerine bu sözcükler geçebiliyorlar. Birbirlerinin yerine geçtiklerinde cümle sarsılmıyor. Cümle dimdik ayakta duruyor. Demek ki bunlar eş anlamlı sözcüklerdir deriz. Yine olanak imkan, bak biri Türkçe biri Arapça. Çağrı davet, çağrı Türkçe, davet Arapça. Ara sıra, bazen Arapça, kah Farsça, kimileyin Türkçe. Ama ara sıra arar, bazen arar, kah arar, kah aramaz. Kimileyin arar falan, kimileyini pek kullanmıyoruz. Eski Anadolu Türkçesinin sözcüklerinden bir tanesi ama yerel olarak tercih edilen sözcüklerden biri mi? Evet. Güya, sözüm ona, sanki falan dediğimizde birbirlerinin yerine geçebilen sözcükler. Bu durumda bunlar eş anlamlı sözcüklerdir. O zaman eş anlamlı sözcükler cümlede birbirlerinin yerine doğrudan geçebilen, sözcüklerdir. Fakat yakın anlamlı sözcükler matematikteki denktir işaretine karşılık gelir. Yani anlam sınırları birbirlerine böyle teğet geçen sözcüklerdir. Yani birbirlerini çağrıştırabilen, evet cümlelerde birbirlerinin yerine geçebilen sözcüklerdir. Fakat eş anlamlı sözcükler arasındaki ilişki bağ güçlüdür. Yakın anlamlı sözcükler arasındaki ilişki biraz daha zayıftır. İyi de bana ne bu bilgilerden Yelda? Yani hani hocacığım kurban olurum ben bunları bilsem ne bilmesem ne? Emin ol gerek yok. Sadece bunun bir tanecik soru tipi var. O soru tipine geçmek için bunları konuşuyorum. Yakın anlamlı sözcüklerde ben hep şunu veriyordum. Çiçeklere basmayınız, çiçekleri ezmeyiniz, çiçekleri çiğnemeyiniz. Şimdi benim zihnimde basmak, ezmek, çiğnemek birebir birbirlerinin yerini tutan sözcükler değil. Kusura bakma, ben çiğnemek denildiğinde önce canlı ile ilgili olan kısmı, ağızla ilgili olan kısmı düşünürüm. Başat anlamını düşünürüm. Ama çimler, çiçekler söz konusu olduğunda çiğnemek, ezmek, basmak evet yani birbirlerinin yerine geçebilecek sözcükler olarak gözüküyor. Doğal olarak evet birebir aynı değilsiniz de ne yapayım hani idareten kullanacağız, yapacak bir şey yok dediğimiz durumlarda biz yakın anlamlı sözcükleri tercih ediyoruz. Mesela burada en çok e, şuradaki örnek kullanılır. Nerede? Şu. Gücenmek, küsmek, darılmak. Benim zihnimde küsmek, darılmak, gücenmek aynı kavramlara karşılık gelmiyor. Ama anlamsal olarak söz konusu kırgınlık bağlamında düşündüğünde birbirlerine yakın anlamlar e, teşkil ettikleri için de bu sözcükleri yakın anlamlar içerisine dahil ediyoruz. Peki bu bizim bir soru tipi dışında nerede de işimize yarayabilir? Paragrafta da işimize yarayabilir. Biz paragrafta doğru seçeneklerde veya yanlış seçeneklerde ana düşünceyi ihtiva eden bazı sözcüklerin eş anlamlarını, yakın anlamlarını tercih ediyoruz. Bu sebeple de eş anlam, yakın anlam mevzusu, yani bu temele sahip olmak paragrafta işimize yarayacak. Ama asıl işimize yarayacak kısım işte bu soru tipi. Yakın anlam, eş anlam sorusunun bence en güzel karşılığı numaralanmış sözcüklerden hangisi ayraç içerisinde verilen açıklamayla anlamca uyuşmamaktadır sorusu bence pek tatlı bir soru. Ve bu soru yeni sorularımız içerisinde iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sorularımız içerisinde de yer aldığından e, iki bin yirmi beş sınavlarında D G S'de, T Y T'de, K P S S'de birinde tercih edilir yine. Baktığımda ben renklendirdim zaten görmeniz kolay olsun diye. Son yıllarda sözlük yayıncıları tarafından yılın sözcüğünü seçme akımı ortaya çıktı. Sınavda bu soru tipini şöyle çözmenizi öneriyorum.
Tercih edilen sözcüğün yanında yay ayraç içerisinde anlam dairesini veriyor, açıklamasını veriyor. Lütfen birbirlerinin yerine koyup cümleyi tekrar okuyabilirsiniz. Son yıllarda, lütfen okuyabilirsiniz, bayağı, <laughs> bayağı bir güzel cümle kurdum şu an. Son yıllarda sözlük yayıncıları tarafından yılın sözcüğünü seçme hareketi ortaya çıktı, akımı ortaya çıktı. Birbirlerini eş olarak karşılayan sözcükler olduğu için doğrudur, uyuşmaktadır. Buna göre iki bin yirmi ikinin sözcüğü gaslighting olarak açıklandı. Kelimenin kökeni bin dokuz yüz otuz sekiz tarihli Gaslight adlı oyuna ve bin dokuz yüz kırk dört yılında durdum. Kelimenin kökeni yani kelimenin dayandığı temel anlamsal olarak örtüşüyor mu? Evet. Tek bir sözcük ama söz grubuyla açıklamasını vermiş, uyuştu. bin dokuz yüz kırk dört yılında sinemaya uyarlanan filme dayanıyor. bin dokuz yüz kırk dört yılında sinemaya adapte edilen filme dayanıyor. Uyarlamak, adapte etmek anlamsal olarak birbiriyle örtüşüyor. Bu sözcük internet arama verilerine göre seçildi. İnternet arama sonuçlarına göre seçildi. Veriler, sonuçlar normalde eş anlamlı sözcükler değil ama internet arama verisi, internet arama sonuçları cümle içerisinde birbirlerinin yerini tutabiliyor. Doğrudur dedim. Zihni manipüle eden, yanıltı, yanıltıcı davranış biçimlerini tanımlamakta kullanılan kelime, yaşadığımız çağa kuşkusuz birebir uyuyor. Yaşadığımız çağa koşulsuz birebir uyuyor. Durdum. Kuşkusuz, şüphesiz, kuşku götürmez, şüphe götürmez anlamındayken koşulsuz, şartsız. E biri şartla ilgili, biri şüpheyle ilgili, anlamsal olarak uyuyor mu birbirlerine? Uymuyor. O zaman doğru seçeneğimiz işte beştir, yani E seçeneğidir dedim, işaretledim, geçtim. İşte bizim hazırlandığımız soru tipi bu bal. Peki. Benzerini sordum. Yine nasıl sorulur? Yine böyle sorulur. Bu parçada numaralanmış altı çizili sözlerin hangisi ayraç içerisinde verilen açıklamayla anlamca uyuşmamaktadır? Ayraçı ben böyle yapıyorum ama Ö S Y M şöyle gösteriyor direkt. Bizi terleten sınavın bitiminde, bizi terleten sınavın bitiminde herkes bahçede oturuyordu. Bizi zorlayan sınavın bitiminde. Şimdi zorla ter, Allah aşkına eş mi yakın mı kurban olurum? Hayır. Sorunun mantığına odaklan. Sözcüğün cümledeki duruşuyla diğer sözcüğün o cümleye geçtiğinde birbirlerinin yerini karşılıyor, karşılıyor mu karşılamıyor mu buna bakıyorsun. Bizi zorlayan sınavın, terleten sınavın, zorlayan sınavın olabilir mi? Evet olabilir. Yalnızca iki kişi koyu bir sohbete dalmış görünüyordu. Yalnızca iki kişi hararetli bir sohbete, sıkı bir sohbete dalmış görünüyordu. Hararetli uydu ki Ö S Y M iki seçe iki sözcük verirse bu ikisinin de uygun olanını tercih ediyor.
Çoğu kişi boş bakışlarını gizleyemiyordu. Çoğu kişi anlam içermeyen bakışlarını, boş bakışlarını gizleyemiyordu. Boş, anlam içermeyen uydu gibi görünüyor. Birbirlerinin yerine geçebilir gibi görünüyor. İyi çalışmayan tüm öğrenciler bu sınavda yanmıştı. Yani bir zarara uğramıştı. Yanmakı da gördük ya. Ateşe düşmek tutuşmuş, tutuşmuştu. İyi çalışmayan tüm öğrenciler bu sınavda yani sorun yaşadıklarından, zarara uğradıklarından bahsediyor. Ateşe düşmek, tutuşmak gibi somut bir yanmak fiilinden bahsetmiyor. Doğal olarak bu kesinlikle olmadı. Neyse ki ben dişli bir öğrenciydim, güçlü bir öğrenciydim. E, dişli, güçlü anlamsal olarak birbirlerine uygun olabilir mi? Evet, uygun olabilir ama D'ye hiç uygun olabilir diyemiyorum. Hiç abilirli bir şey ağzımdan çıkmıyor. O zaman doğru seçenek D seçeneğidir. Ne yaptım? Parantez içerisindeki açıklamayı direkt cümlede uygun olan altı çizili sözcüğün yerine koydum. Senden beklentim bu. Geldim zıt anlam ve sesteş sözcükler. Soru olarak gelme ihtimali yok balım. Bir bilgi kıymetli, o bilgi için anlatıyorum bunu. Zıt kavramlar tamamıyla yazılışları, sesleri yani farklı olan, anlamları farklı olan sözcüklerdir. Farklılık kokan sözcüklerdir karşıt sözcükler. Ve her dilde de olduğu için evrensel sözcükler ya zaten, evrensel bir durum ya. Her dilde de olduğu için hatta ben hep şey derim, İngilizce öğrenmeye başladığımda hep zıt, zıt kavramları öğretirler falan. Neden? Sözcük dağarcığımız gelişsin diye zıt kavramları öğrenmek daha kolay olur. O yüzden güzeli anlatırken çirkini yedirmek daha kolay olur gibi. Bu nedenle zıt kavramlar birebir birbirleriyle zıt olan sözcüklerdir. Anlam olarak da yazılış olarak da. Bak yazılış olarak ne olur bu dediğime dikkat et. Baktığında dedi ki gübre çeşitleri yapılarına göre doğal ve yapay olmak, olmak üzere ikiye ayrılır falan dedi. E doğallık, yapaylık birbirlerinin karşıt kavramlar. Yapay gübreler katı ve sıvı halde bulunan kimyasal maddelerdir. Cümlenin içerisinde katılık ve sıvılık zıtlık e, karşılıyor, zıtlığı karşılıyor. Aç doymam, tok acıkmam sanır. Açlık tokluk cümlede karşıt. Az eli aşta gör, çok eli işte gör. Azlık çokluk cümleden bağımsız olarak da zaten karşıt sözcükler. Eşeğin kuyruğunu karanlıkta kesme. Kimi uzun der, kimi kısa. Uzun kısa cümleden bağımsız olarak da zaten birbirleriyle karşıt sözcükler. Benim burada sizden istirhamım şu ki, e, bir sözcüğün karşıtılığı kullanıldığı cümleye göre değişir. Bir, iki, bir sözcüğün karşıtlığı ile olumluluğunu, olumsuzluğunu karıştırmayınız. Bunun ben notunu atmıştım. Video, ha, notunu atmıştım. Dikkatte var. Bir, bir sözcüğün karşıtlığı kullanıldığı cümleye göre değişir. Mesela lütfen bari ee, bu konuda doğru haber sun. Şuradaki buyu silmişim. Bari bu konuda doğru haber sun. Yani bana yalan haber sunma diyorum. Buradaki doğru sözcüğü yalan sözcüğünün tersi ya da doğrunun tersi, zıttı, karşıtı yalan. Fakat şu sorunun doğru yanıtı neymiş cümlesinde yanlıştır bunun karşıtı. Doğal olarak bir sözcüğün karşıtı yine o cümleye bağlı. Yani cümleye muhtacız bal biz. Cümle içerisinde doğru sözcüğü duruşunu değiştirebiliyor. Bir. İkincisi, lütfen rica ediyorum bir sözcüğün karşıtı ile olumluluk, olumsuzluğunu karıştırmayınız. Bize bu lazım. Yani gitmek, gitmemek, yapmak, yapmamak, oturmak, oturmamak falan. Ya da canlı, cansız, sesli, sessiz, gürültülü, gürültüsüz. Bunlar arasında kesinlikle karşıtlık ilişkisi olmaz. Bir kavramın karşıt e, anlamlısı sesleri de bağımsız olandır. Sesi de benzemeyecek, anlamı da benzemeyecek. Birebir birisi aksa birisi siyah olacak. İki uç olacak. Ve e, yani dilimizde her sözcüğün öyle karşıt anlamlısı yok yani. Karşıt anlamlı, anlamı olan, karşıt anlam içerebilen o şanslı sözcüklerimiz sayıca azdır. Her sözcüğün karşıt anlamlısı falan da yok, tamam mı? Aklımızın köşesinde bu da bir kalsın. Geldim sesteşlik. Sesteşlik nerede önemli biliyor musun? Dil bilgisinde önemli. Ama anlam özelliğinden bahsediyorsam, sözcüklerin arasındaki anlam ilişkisinden bahsediyorsam sesteşlikten bahsetmezsem eksik kalır. Ama yatırımım dil bilgisine bak, tamam mı? Sesteş adı üzerine bak, sesteş, sesleri eş. Yani yazılışları eş olan, yazılışları birbirine benzeyen sözcüklerdir. Fakat sesteş sözcüklerinin yazılışlarının aksine anlamları hiçbir koşulda birbirlerine benzemez. Doğal olarak sesleri birbirine benzeyen, yazılışları birbirine benzeyen ama anlamları hiçbir şekilde birbirine benzemeyen sözcüklere biz e, sesteş sözcükler diyoruz. Ve sesteş sözcük, sözcükler Türkçe'de, e, Türkçe sözlüğümüzde şurada gördüğünüz üzere Roman rakamları ile gösterilir. Yani e, Latin alfabesindeki rakamlarla gösterilmez. Yani şurada bir, iki diyor ya, bunlar arasındaki sesteşlik ilişkisi olmaz. Sesteş olabilmeleri için anlam sınırlarının tamamıyla birbirinden farklı olması gerekiyor. Hiç alakası olmayacak iki tane sözcüğün birbiriyle. Baktığımda kır, Beyazla az miktarda siyah karışmasından oluşan renk veya bu renkte olan dedi. İkinci kır, şehir ve kasabaların dışında kalan çoğu boş, geniş yer, dağ, bayır, sahra dediğinde. Şimdi bununla bunun hiç alakası var mı? Hiç alakası yok. Sadece K, I, R, K, I, R sesleri benziyor. O zaman sesleştir. Hatta biz buna dil bilgisine bir de kırmak fiilini ekleyeceğiz. Bir de diyeceğiz kırmak var. Kırmak ne kırla renk olarak ne de işte e, söz konusu sahrayla ya da dağ bayırla alakalı diyeceğiz. Doğal olarak bunların üçü arasındaki ilişki sesteşlik ilişkisidir diyeceğiz. Baktığında bugün sizinle gelemem çok iş var dediğinde V A R var, Ö S Y M çok kullanır varı. Var, yokun zıttı olan var. Ama hangi limana varacağını bilmeyen gemiciye derin bir denizcilik bilgisinin faydası ne falan dediğinde varacağını, ulaşacağını, ulaşmak anlamındaki var. Ve baktığımda hiç alakaları yok. Sadece tek benzerlikleri sesleri. Sesleri eş, anlamları farklı. Yine gözlerinden kırları artan sakalına bak renk olarak ara sıra kır kokuları getiren e, dağ bayır olarak. Anlamsal olarak benzerlik yok, o zaman sesteş. Ya da bugünkü tavuk yarınki kazdan iyidir, hayvan kaz. Az kaz, uz kaz, boyunca kaz, kazmak fiili. Baktığımda hiç alakaları var mı? Ee, yok. Sadece sesleri, yazılışları aynı ama anlamları farklı. Eşittir sesteş sözcükler. Dil bilgisinde, sözcükte, yapıda, kökün türüyle ilgili bilgileri aktardığımda sesteşliğin orada ne kadar kıymetli olduğunu göreceksiniz. Ama sözcükte anlamda kıymetli bir başlık değil ballar.